Bir mağazanın duvarında bulunan eşit uzunlukta iki rafa tabloda özellikleri verilen iki çeşit saksı aynı özellikteki saksılar aynı rafa gelecek şekilde aşağıdaki gibi dizilmiştir. Ve burada bize bir tablo vermiş. Saksılar raflara birer birer dizilmiş. Başta ve sonda aralarda boşluk bırakılmamıştır. Rafların her birindeki saksıların toplam satış fiyatı birbirine eşit ve 110 ile 170 TL arasındadır. Buna göre bu rafların saksı konulan bölümlerinin uzunluğu kaç santimetredir? Evet, bizden istediği şu rafın genişliğini soruyor. Burada o zaman rafların uzunlukları hem 30, çapı 30 santimetre hem de 20 santimetre olan saksıların ortak kat olacaktır. Dolayısıyla ekok 20 ile 30 nedir arkadaşlar? 60'tır. O en az 60 santim olmalı bir kere. Peki 60 olduğunda o zaman birinci rafa, şurayı birinci raf diyelim. Şurası ikinci raf olsun. 60 olduğunda birinci raf için 60 bölü 20 eşittir 3 saksı dizilir ve bir saksının fiyatı 12 idi. 3 çarpı 12 eşittir 36. Ama bizden ne diyor? Fiyat aralığı 110 ile 170 arasında olacak. O zaman 36 TL'nin 110 ile 170 arasındaki katı nedir arkadaşlar? 144 olur. O da 36'nın 4 katı olur. 4 çarpı 36 144. Dolayısıyla o zaman rafların genişliği de 4 katına çıkacaktır. Dolayısıyla 60 çarpı 4 eşittir. Ne olur? 240 santimetre olur. Peki aşağıdaki sağlıyor mu ona bakalım. Rafın genişliği 240 santim olursa ikinci raf için 240 bölü 3 eşittir 30 eşittir 8 saksı olur. 8 saksının fiyatı da 8 çarpı 18 eşittir. Ne olur? 144 olur. Diğerinde 144 bulmuştuk. Hem fiyatları eşit hem de genişlikleri eşit oluyor. 240 santim cevap Ceyhan olur arkadaşlar.
Efe bir şey. Nisa.